Kampüs Matematik'ten merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda beşinci sınıflar için ondalık gösterim konusunu anlatmıştık. Bu videoda ondalık gösterimde basamak isimleri ve çözümleme konusuna geçeceğiz. Burada bir tane sayı yazdım. üç yüz altmış sekiz tam binde beş yüz kırk yedi. Bakın buraya kadar olan kısmı, virgüle kadar olan kısma zaten biz tam diyorduk değil mi? Buna zaten bakın yukarıda ben tam kısım dedim. Tam kısım. Virgülden sonraki kısım ise ondalık kısım ya da kesir kısım diye söyleniyor. Şimdi bu tam kısımdaki basamak adlarını biz zaten ilkokulda görmüştük. Bu sekiz hangi basamaktaydı? İlkokulda gördüğümüz için ben direkt yazıyorum. Birler basamağıydı değil mi? Birler basamağı, onlar basamağı, altıda onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı diye gidiyordu. Evet, üç yüzler basamağı. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Birler, onlar, yüzler. Tam dedik. üç yüz altmış sekiz tam. Sonra kesir kısma geçtik. Peki kesir kısımda ondalık sayılar nasıl isimlendiriliyor? Yani hangi basamak, hangi sıradaki basamak hangi isimle söyleniyor? Virgülün hemen yanındaki, yani sağındaki sayıya bakalım. Bu normalde mesela bu sayı üç yüz altmış sekiz virgül beş diye yazsam nasıl okunacaktı? Geçen ders, geçenki videoda öğrendik. üç yüz altmış sekiz tam onda beş diyoruz değil mi? Buna onda beş. O zaman bu onda birler basamağı. Virgülün hemen yanındaki sayı onda birler basamağı. Virgülden sonra tek bir sayı olursa onda diye okuyorduk, hatırlayın. Peki ikinci sayıya gelelim. Eğer şurada bir dört yazsaydım sadece üç yüz altmış sekiz tam yüzde elli dört diye okuyorduk, hatırlayın. yüzde elli dört. O zaman bu dört de yüzde birler basamağı sevgili çocuklar. Yüzde birler basamağı. Bu yediye de biz binde birler basamağı diyoruz. Binde birler basamağı. Peki bu devam etmiyor mu? Bu şekilde mi kalıyor? Hayır. on binde birler, yüz binde birler, milyonda birler diye gidiyor. Bu sonsuza kadar gider. Ama biz bu sene ne yapacağız? Sadece binde birler basamağına kadar göreceğiz. Yani üç tane şey öğreneceksiniz bu sene basamak ismi. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Şimdi öğrenciler bazen diyor hocam birde birler yok mu? Birde birler diye bir şey yok çocuklar. Birde birler diye bir basamak ismi yok.
Onda bir, yüzde bir, binde bir. Birincisi onda bir, ikincisi yüzde bir, üçüncüsü binde bir. Yani bunu e, kendiniz bir not defterine bir şey yazıp böyle kendiniz yazıp dolabınıza, odanızda bir yere asarsanız daha kolay öğrenme imkanınız olur. Peki gelelim çözümlemeye. Çözümlemede şimdi en baştan başlayalım. üç sayısı, üç rakamı yüzler basamağında değil mi? O zaman üç çarpı yüz yazıyorum. Yani üç yüz diyorum. Artı altı onlar basamağında altı çarpı on yazıyorum. Yani altmış artı sekiz birler basamağında olduğu için sekiz çarpı bir yazıyorum. Yani sekiz. Tam kısmı bitirdim. Kesir kısma, ondalık kısma geçtim. Artı diyorum, devam ediyorum. beş hangi basamakta? Onda birler. E ben onda bir yazmayı biliyorum değil mi? Onda bir. beş çarpı onda bir diyorum. Bu kadar. Yani onda beş olmuş oluyor. Artı dört hangi basamakta? Yüzde bir. Ben yüzde bir yazmayı biliyor muyum? Evet biliyorum. E siz de biliyorsunuz. dört çarpı yüzde bir. Ne yapar bu? Yüzde dört yapar. Bunu da böyle yazıyorum değil mi? Artı yedi binde birler basamağında. Binde bir yazmayı da biliyoruz biz. yedi çarpı binde bir. Yazalım bunu. sıfır tam binde yedi olur çocuklar. Peki bu bulduğumuz sayıları toplarsak kaç çıkar acaba? Tahmininiz var mı? Yani üç yüz altmış sekiz, sıfır tam onda beş, sıfır tam yüzde dört, sıfır tam binde yedi toplarsam neyi bulurum? Sayının kendisini bulurum çocuklar. Yukarıdaki sayının kendisini bulurum. Basamak isimlerini iyi öğrenmeniz gerekiyor. Zaten sol taraftaki, yani böyle kalabalık göründüğü gözünüzü korkutmasın. Sol taraftakileri zaten birler, onlar, yüzler basamaklarını siz ilkokulda öğrendiniz. Yeni öğreneceğiniz şey onda birler, yüzde birler, binde birler. Virgülün hemen sağındaki sayı onda birlerle başlıyor. Sonra yüzde, binde diye devam ediyor. Evet, yeni bir tane sayı yazdım. beş yüz yirmi altı tam binde üç yüz yetmiş iki. Buradaki yüzler basamağında beş var. Onlar basamağında iki, birler basamağında altı var. Ne demiştik? Virgülün hemen yanındaki sağındaki sayı onda birler basamağı. Bakın üç yazdım. Yüzde birler basamağına yedi yazdım. Binde birler basamağına da iki yazdım. Şimdi iki farklı değer bulacağız. Bir sayı değeri diye bir şey bulacağız. Bir de basamak değeri. Sayı değerini bulmak arkadaşlar Çok kolay bir şey. Yani burada e, yüzler basamağında kaç yazıyor? beş mi yazıyor? Sayı değerimiz beş. Onlar basamağında iki mi yazıyor? Sayı değerimiz iki. Yani buna benzer şeyler ilkokulda yaptık. Sayı değeri, basamak değeri diye. dördüncü sınıfta yapmıştık galiba. Birler basamağı altı yazıyorsa sayı değerimiz altı. Onda birler basamağında üç yazıyor. E, sayı değerimiz üç. yedi ise yedi, iki ise iki. Devam edelim. Şimdi basamak değeri. Az önce çözümleme yaptık ya. Çözümleme yaparken beş hangi basamaktaydı? Yüzler basamağında. beş çarpı yüz yapıyorum. beş yüz. Yani bizim basamak değerimiz beş yüz. Bu beşin basamak değeri beş yüz. ikinin basamak değeri onlar basamağında olduğu için yirmi. iki çarpı on. altının basamak değeri birler basamağında olduğu için altı. üçün basamak değeri onda birler basamağında olduğu için onda üç. Bunu böyle yazabilirim. Onda üçü başka nasıl yazabilirim? Şöyle de yazabilirim. Veya bazen şöyle de karşılaşıyorum bazı kaynaklarda. on üzeri bir yazıyor. E bu on üzeri bir zaten on demek. Peki bu yedi yüzde birler basamağında, yani sıfır tam yüzde yedi. Bunu şöyle yazabilirim. yedi bölü yüz de yazabilirim. Bazı kaynaklarda böyle. Bir de şöyle yazabilirim. yüzü ben üstü olarak nasıl yazıyorum? on üzeri iki olarak yazıyorum. Yani bu şekilde de yazabilir. Bunun basamak değeri yüzde yedi. ikinin basamak değeri binde iki. Binde iki. Bini ben onun küpü şeklinde yazabilirim. Değil mi? Evet, başka örneğe geçelim. Şimdi bunu biz kendimiz çözümleyelim. beş yüz altı tam binde kırk dokuz. Şimdi bu hemen şunun altına bakın, birler. Şöyle bir rengimizi de değiştireyim. Bu birler basamağı değişmedi. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bakın karıştıranlar hemen böyle altına yazsın. Bu onda bir, bu yüzde bir, bu da binde birler basamağı. Bunu böyle yazarsanız çok kolay olacak. Bakın şimdi beş çarpı yüz artı e, sıfır çarpı on yazmama gerek var mı? sıfır yutan bir eleman. sıfır yazmama gerek yok. altı çarpı bir artı ben sıfır çarpı bir bölü on da yazmama gerek yok. sıfır olduğu zaman yazmanıza gerek yok o basamağa. dört çarpı yüzde bir artı dokuz çarpı binde bir. Bunları şöyle parantez içinde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bir başka örneğimize geçelim.
Şimdi de bize çözümlenmiş halini vermiş. Bize sayının kendisini istiyor. Hangi sayıyı çözümlersek böyle olur diyor. Bakıyorum burada bu altmış üç ne oldu? Şanlıurfa altmış üç oldu. altmış üç tam. Neden tam dedim? Çünkü bakıyorum kesir kısma geçmiş. Paydalı kısma geçmiş. O yüzden tam diyorum. Onda birler basamağında yani virgülün hemen yanında iki varmış. Yazıyorum. Yüzde birler basamağında yani ikinin yanında kaç varmış? üç varmış. Binde birler basamağında da sekiz varmış. Evet, demek ki bu sayımız altmış üç tam binde iki yüz otuz sekiz. Bir örnek daha yapalım. iki yüz, bu da dört. iki yüz dört tam. Bakın burada onda birler diye bir sayı var mı? Onda iki, üç falan gibi bir şey var mı? on yok. Direkt yüz ve bin var. O zaman demek ki onda birler basamağında sıfır var. Yüzde birler basamağında beş var. Binde birler basamağında da bir var çocuklar. Evet, devam edelim. Bir tane daha çözümleme. Çözümlenmiş halini vermiş, sayıyı istiyor. Bakıyorum burada tam kısım yok. Yani hep kesir kısım var. Kesirler var. O zaman sıfır tam diyorum. Onda birler basamağında bir var. E, yüzde bir yok. Paydası yüz olan bir kesir var mı burada? Yok. O zaman sıfır yazıyorum. Binde birler basamağında da dört var. sıfır tam binde yüz dört. Evet. Diğer soru. elli artı elli tam, o zaman bu elli tam kesir kısma geçmiş. Onda birler basamağında bir var. Bakıyorum paydası yüz olan bir kesir var mı? Yok. O zaman sıfır yazıyorum buraya. Binde birler basamağında ise yedi var. Evet, yani bize çözümlenmiş halini verip sayının kendisini isterse bu şekilde yapacağız. Evet, basamak adlarında ve çözümlemede anlatacaklarım bu kadar. Bu basamak isimlerini akılda tutabilmek için şimdi bu konunun üzerine en az iki test, üç test falan çözmeniz gerekiyor. Bir de bu basamak isimleri olan ilk baştaki sayfayı bir kağıda yazıp bir dolabınıza, odanızın bir yerine asarsanız, yapıştırırsanız unutmazsınız. Bunları ileride kullanacaksınız. altıncı sınıflarda da yedinci sınıflarda da bu ondalık sayılar devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar çocuklar.